Sen, sen beni hep şaşırttın. Hala da şaşırtmaya devam ediyorsun. Kararlarındaki cesaret çok büyük ve bu beni korkutuyor. Ama hakkını teslim edeyim. Sen benim oğullarımın hayatını kurtardın. Sana minnettarım Aliye Hanım.
Olmayın, bana minnettar olmayın. Öyle geliniz olarak da kabul etmeyin artık. Beni ben olarak kabul edin. Sadakat Hanım çok yeter. Aliye değil benim adım. Alya. Ben Alya'yım.
Alya.
Ne? Alya mı dedi?
Telaffuzu mükemmel. Eyvallah. <laughs> De haydi buyurun.
Vallahi.
Arabayı hazırla. Hazır abi araba.